Adamın biri bir cumartesi gecesi evine dönüyormuş. Birden 15-16 yaşlarında sevimli bir kızın yolun kenarında otostop yaptığını görmüş. Adamın da aynı yaşlarda iki kızı varmış. Hemen arabayı kızın yanına yanaştırmış. Gece yarısı böyle ıssız bir yerde ne yapıyorsun Allah aşkına? Bu saatte otostop mu yapılır demiş. Kız uzun hikaye. Rica etsem beni evime götürür müsünüz? Buraya çok yakın. Bu iyiliğinizi ömür boyu unutmam diyerek arka koltuğa oturmuş. Kızın üzerinde hoş bir elbise varmış. Evinin adresini vermiş. Adam eve vardığında önünde durmuş. İşte geldik küçük hanım diyerek arka koltuğa dönmüş. Ama arkada hiç kimse yokmuş. Gözlerine inanamamış. Hemen arabasından inip evin kapısını çalmış. Beyaz saçlı, çok yorgun görünen yaşlı bir kadın açmış kapıyı. Adam heyecanla, bana inanamayacaksınız ama yoldan küçük bir kız aldım. Bana buranın adresini verdi ama tam geldiğimde yaşlı kadın adamı susturmuş. Bilmiyorum, bilmiyorum demiş. Sonra da ortadan kayboldu değil mi? Bu başımıza ilk defa gelmiyor. Her cumartesi akşamı aynı şey oluyor demiş. Bu tarz içeriklerin devamı için bizi Parano TV Instagram sayfasından takip edip YouTube kanalımıza da abone olabilirsiniz.